Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, 22-28 Temmuz haftası dolunay etkili bir hafta. Haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Haftaya çalışma koşullarınızda oluşacak gündemler, günlük planlarınız önem kazanacak, bu gibi etkilerle başlıyorsunuz. Pazartesi günü Güneş'in Aslan Burcu'na geçmesiyle önümüzdeki bir aylık dönemde enerjinizi kendi isteklerinize göre kullanırken önceliğiniz kendi gelişiminiz ve ruhsal dinlenmeniz olacak. Hafta başında uzak bağlantılı planlarınız varsa bu konularda bazı gecikmeler ya da olumsuz haberler öne çıkabilir. Hafta genelinde mesleki konularda hızlı aksiyon sağlayacağınız olumlu gelişme ya da fırsatlar da söz konusu olabilir. Cuma günü Merkür'ün sizin burcunuza geçmesiyle de iletişime yönelik alanlarda doğru ilerleyebileceğiniz, planlarınızı daha organize ortaya koyacağınız bir döneme başlıyor olacaksınız. Bu hafta hem kişisel hem de profesyonel alanlarda enerjik ve başarılı olacaksınız diyebilirim. Yeni fırsatlar ve başlangıçlar kapınızda, ancak aceleci davranmaktan ve risk almaktan kaçının. Geleceğinizi sakin ve dikkatli bir şekilde planlamalısınız. Pazartesi ve salı günleri kendinizi hazır hissediyorsanız iş ve günlük rutinlerinizde yeni bir sayfa açacaksınız. Tüm işlerinizi ve sorunlarınızı çözme şansı yakalayabilirsiniz. Çarşamba ve perşembe günleri ise Balık burcuna geçen ay burcunuzda karşıt açı yapacak ve duygusal dalgalanmalar yaşayabilirsiniz. Bu yüzden duygusal olarak biraz sakinleşmelisiniz. Çalışmalardan ve sert eleştirilerden kaçının. Sabırlı olun ve ilişkinizi koruyun. Venüs burcunuza geçene kadar sabırlı olun. Haftanın sonunda Koç burcundaki ay ile enerjiniz ve motivasyonunuz artacak. Aşk hayatınızda romantik ve duygusal anlar yaşayabilirsiniz. Bekarlar için yeni aşk fırsatları doğabilir ve mevcut ilişkilerde de derinleşme yaşayabilirsiniz. Bu hafta sahne sizin olacak. Esneklik, sabır ve stratejik düşünme bu hafta boyunca önemli olacak. Ani ve radikal değişiklikler yaparken de dikkatli olmanız gerektiğini unutmayın. Hafta ortasında Güneş-Mars üçgeni enerjinizi ve motivasyonunuzu artıracak. Yeni girişimlerde bulunmak için ideal bir zaman olacak. Cuma ve hafta sonu ise duygusal ve sosyal ilişkilerde uyum ve sevgi artacak. Eğer evliyseniz sevgili Başaklar, dolunayın etkisiyle beklenmedik bir hamilelik durumu da söz konusu olabilir. Ve henüz hazır olmadığınız bir sorumluluğu da yükleniyor hissedebilirsiniz.
Eğer zaten çocuklarınız varsa onların eğitimi ve geleceği için hayatınızda bazı değişiklikler yapmak zorunda kalabilirsiniz. Duygularınız, hayattan beklentileriniz, çabalarınız sonuç verecektir. Bu konularda daha net olacağınız, artık ne istemediğinizi bilerek hareket edeceğiniz bir sürece girebiliyorsunuz. Yaşadığınız zorlayıcı ya da kısıtlayıcı konuları bir son olarak görmekten vazgeçiyorsunuz. Eğer hayatınızda sizin için özel biri yoksa, Oğlak Burcu Dolunay'ının etkisiyle size uygun olmadığını düşündüğünüz biriyle ilişkiye başlayabilirsiniz. Bu durum kurallarınız nedeniyle ihmal ettiğiniz ihtiyaçlarınızı fark etmenizi sağlayabilir. İlişkisi olan başaklar ise bu dolunay döneminde ani bir ayrılığa sürüklenmemek için dikkatli olmalılar. Ancak ayrılık yaşanırsa da bu durum şu an görmeseler de onların iyiliğine olacaktır. Keyfinize, ailenize, sevdiklerinize, sizi mutlu eden konulara önem vermenin ne derece etkili olduğunu görebileceksiniz. Bunu yapmadığınız zamanlar düşünerek kendinize ve yeni bir hayat planı oluşturabilirsiniz. Maddi ve manevi açıdan uzun vadeli, sonuç odaklı olmak isteyebilir. Ailenizden gelen destekle ya da kendi çabanızla büyüme yoluna gidebilirsiniz. Duygusal konularda bir adım atmak isteyebilir ya da size atılan adımlara karşılık vermeyi düşünebilirsiniz. Çalışma temponuz içinde bulunduğunuz ortamlarda hareketlenebilir. Emek vermek kadar bunun şekline, sonuçlarına, geri dönüşlerine ve etkilerine de önem vermelisiniz. İş koşullarınızın ya da kapsamınızın değişmesi, yeni sorumluluklar almanız, sözlü ve yazılı becerilerinizi kullanmanız gündeminizde olabilir. 22 Temmuz itibariyle Güneş'in Aslan Burcu'na geçmesiyle hayatınızda yeni bir düzene geçebilirsiniz. Kendinizde kalmak, iç dünyanıza dönmek, meseleleri etki altına kalmadan incelemek, değerlendirmek adına olumlu bir süreç olabilir bu sizin için. Bunu çaresiz ve yalnızlık olarak görmeyin. Sizin en büyük avantajınız olacak bu. Her şeyi paylaşmamanız gerektiğini öğrenebilirsiniz. Arka planda yürütülecek işler, gündemler olabilir. Saklı tutmak güvenlik açısından önemlidir. Kime güveneceğinizi iki kez, hatta belki üç kez düşünmeniz gereken bir dönemdesiniz. Dost ve düşman ayrımına gidebileceğiniz bazı ilişkileri sonlandırıp hayatınıza odaklanabileceğiniz etkiler altındasınız. Oğlak Dolunay'ı bu haftaya damgasını vurdu, etkisini daha doğrusu.
Çünkü dolunayların etkisi 10-15 gün kadar sürer. Önümüzdeki haftada devam edecek. Bu etkiyle bu hafta motivasyonunuzda değişkenler olabilir. Değişkenlik yaşamanız muhtemeldir. Moralinizi artırabilecek alanlara ihtiyaç duyabilirsiniz. Diğer taraftan da endişeli duygu durumunda olabileceksiniz. Evliliğiniz veya ilişkinizde iletişim yoğunluğunuz artabilir. Kök ailenizde sorunlar mevcutsa veya ilişkinize yansıyan bir konu, bir sorununuz varsa partnerinizle gergin bir iletişimden uzak durun. Sağduyulu yaklaşımla da birçok sorunun cevabı verilebilecektir. İlişkisi olmayan başaklar bir ilişkiye başlayabilir veya sosyal çevreden bir arkadaş edinebilirsiniz. Geçmişten tanıştığınız biri olabilir bu. Değerlendirme aşamasında olan bir ilişki içindeyseniz eğer net kararlar vermeniz gerekebilir. Sonuçlanmalar olacaktır çünkü. Seyahat, eğitim veya resmi işlemlerinizde beklenmedik plan değişiklikleri oluşabilir. Bu alanlarda aksaklık yaşamamak için alternatif plan değiştirmenizi tavsiye ederim. Yakın, uzak akraba ilişkilerinizde iletişimsel gerginlikler oluşabilir. Yanlış anlaşılma veya fikir ayrılıkları da aranızda iletişim kopukluğuna neden olacaktır. Bu yüzden aksaklık yaşamamak için alternatif planlar geliştirmeniz gerekiyor. Bu nedenle önemli ve ciddi görüşmelerinizi acil değilse ertelemeniz daha iyi olacaktır. Ciddi, riskli maddi girişimler içinse hiç uygun bir hafta değil sevgili Başaklar. Bu hafta iş alanınızda iş arkadaşlarınız veya otorite figürleriyle gerginliklere de dikkat edin. Sorun varsa açık bir iletişimle elbette çözülebilir. Zihninizdeki soru işaretlerinin cevaplarını alabilirsiniz. Sağlığınıza da özen göstermelisiniz. Tansiyon, varis, solunum, kemik, diş hassasiyetleri yaşayabilirsiniz. Beslenme rutininize de değişim planlayabilir ya da diyete başlayabilirsiniz.
Sağlıklı, mutlu, keyifli haftalar geçirmenizi diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olursanız sevinirim. Bana küçük bir destek vermiş olursunuz.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.